Arkadaşlar hepinize iyi akşamlar. Bugün farklı bir video çekeceğim. üç dört seferdir deneme atışı yapıyorum tüfekle. Tüfeği bir buçuk iki yıldır hiç yağlamadım çünkü kullanmıyoruz. Ama tedbir amaçlı her zaman evde bulunduruyoruz. Çünkü hayvancılık yapıyoruz arkadaşlar. Kış aylarında bizim benim bulunduğum ev biraz dışarıda. Yani sol tarafımızda araziye açılıyor ve ev olmadığı için kurt sıkıntısı olabiliyor. Bazen bahar aylarında ya da yani sonbaharda ya da ilkbaharda arılarımız var, ayı gelebiliyor. Onun için arkadaşlar tüfek birkaç sefer ateş ettiğimde göstereyim. Mekanizma yağsı olduğu için barutun gücü tam geri vermiyor. Kovanı sıkıştırıyor, ikinci mermiyi ağzına almıyor. Bugün silah bakımı yapacağız. Güzelce anlatacağım her şeyini arkadaşlar. Silahın göstereyim. Şurada bir çıt çıtı var arkadaşlar. Bastığınızda bakın arka taraftan çıkıyor. Şu göstereyim. Bakın arkadaşlar, bunu çıkardığınızda başka bir pim kalmıyor arkadaşlar. Şuna basıyoruz. Tetik mekanizmasını söküyoruz arkadaşlar. İkinci kural. Bu arada arkadaşlar silahı temizlerken kesinlikle içinde mermi bırakmadığınıza dikkat edin. Bunu açıyoruz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, şimdi göstereyim. Buradan arkadaşlar çektiğinizde ayrılıyor. Bu namlu kısmı. Buranın çok namlunun içinde kar, barut kalabiliyor. Bu çok aşırı önemli değil arkadaşlar. Yani temiz, düzenli ava giden insanlar için önemli ama bizim için önemli olan burası. Arkadaşlar bunu buradan çıkarmanız için öncelikle şu çıkmalı bir şey. Ben tam aparatı yok yanımda. Penses olması lazım. Şuradan tutuyoruz arkadaşlar. Böyle biraz çevirerek ama bayağı zor oluyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Çıkarıyorsunuz ki mekanizmayı dışarı alabilelim. Bakın arkadaşlar. Silahın mekanizması bu. Geriye kalan boş. Şimdi arkadaşlar bunu çıkarmak için de bayağı özellik var. Göstereyim. Şimdi arkadaşlar bunu çıkar, bu her av tüfeğinde olmayan bir şey. G üçlerde olan bir özellik. Yani ilk başlık, döner başlık diyorlar. Bu kameradan nasıl çıkıyor bilmiyorum. Kovanı daha rahat dışarı atmasını sağlıyor. Bakın arkadaşlar. Bunu sökmek için de şurada iğneyi önce sökmemiz gerekiyor. Bakın arkadaşlar şurada bir küçük delik var. Oraya herhangi bir çivi takıyoruz.
Göstereyim arkadaşlar. Çivi taktıktan sonra bir şeyle ufaktan dokunuyoruz ki dışarı çıkarsın onu. Bakın arkadaşlar, göstereyim. Bu ateşlemeyi sağlayan iğnesi. İğnede herhangi bir sıkıntı yok arkadaşlar. Yani yıpranma türü bir şey yok çünkü silahı pek kullanmıyoruz. Bu arkadaşlar onu tutan mili. Arkadaşlar bu iğnenin içindeki yay. Arkadaşlar bu başlığı sökmeniz için bakın şurada bir demiri var. Onu da çekip alıyoruz. Bakın arkadaşlar tamamen yuva da çıktı. Onun da içinde bir yay var. Şu an burası boş arkadaşlar. Şimdi bunları güzel bir şekilde yağlamamız gerekiyor. Hepsini yağladıktan sonra tekrardan birleştireceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar silah yağlarken makine yağı kullanıyoruz kesinlikle. Peçeteyle. Önce yere seriyorum arkadaşlar bunları görmeniz için. Bakın arkadaşlar hepsine birazdan damlatacağım. Arkadaşlar ufak bir yağ peçeteye döktükten sonra göstereyim. Bu tetik tertibatını yağlamanız gerekiyor. Çünkü silah için önemli. Bunu bir seferinde son yağlamıştım. Pek şey yok arkadaşlar. Barut kalıntısı yok üzerinde. Bakın tetiği düşüren mekanizma. Açıp bu şey yerlerini de yağlıyoruz. Bu temiz arkadaşlar. Bu tekrardan tetiği kuruyoruz. Çünkü nam, tetik tertibatını yerine oturtturduğumuzda arkadaşlar tetik çekili olmazsa geçmiyor. Bu silahta geçmiyor artık, öbürlerini bilmiyorum. Bakın arkadaşlar bunlar bayağı bir temizlendi. Makine yağı arkadaşlar zaten silahta pas olmuyor. Sadece barut kalıntısı oluyor. Onu da hemen temizliyor. Arkadaşlar silah yağlarken bilmeniz gereken bir özellik de kesinlikle yağ bırakmamanız gerekiyor. Yani bu tertibatların üzerinde yağ lekesi kalırsa tozlanıyor ve o orada tutuyor yani arkadaşlar. Mekanizmanın düzgün çalışmasını engelliyor. Kesinlikle yağladıktan sonra iyi kurulamalısınız arkadaşlar. Şu an ben hatta bezin üzerine hepsini yağda tuttum. Yani bayağı yağladım hepsini.
Arkadaşlar hepsinin yağlaması bitti. Şimdi çıkardığımız parçalar yay buraya geçiyor. Sonra arkadaşlar bu geliyor. Sonra bu parça geliyor arkadaşlar. Size tam gösteremiyorum. Şu tam bu boşlukta alması lazım arkadaşlar. Şurada bir boşluğu var onun. İşte arkadaşlar geçti. Göstereyim. Bu da tamam. Arkadaşlar aynı zamanda bu tüfekte şu içeri geçen bir şey var. Yani şu mekanizma arkadaşlar, şu gördüğünüz demir ateş ettiğinizde şuradan şöyle içeri giriyor. Orası bayağı pis. Şu an baktım. Yani çok aşırı pis. O da ister istemez tutukluk yapıyor. Oraya biraz yağ damlattım arkadaşlar. Çünkü önemli olan orası şu an. Silah muhtemelen tam oradan geri yapmadığı için tıkama yapıyor. Geri kalan her tarafını da temizledim sayılır. Arkadaşlar göstereceğim şimdi size. İçi bayağı bir çamur. Bu arkadaşlar şey oluyor. Barut çöküyor silaha. Bakın arkadaşlar peçete simsiyah oldu. Bakabilirsiniz. Yani bayağı pislenmiş. Şimdi arkadaşlar birleştirmek için şu gördüğünüz siyah mandal sağda kalacak. Geçti arkadaşlar.
Şu an yerinde arkadaşlar. Arkadaşlar eksiğimizi söyleyeyim. Bir hata yaptık. İğneyi takmayı unuttuk. Bakın arkadaşlar, bu iğne mermi ateşleyen, bu iğnenin yayı. Bunları geçiriyoruz arkadaşlar iç içe. Gördüğünüz arka bölgeden. Arkadaşlar önce iğneyi takmam gerekiyor. Arkadaşlar az önce bir hata yaptım. İğneyi takmadan mekanizma şu gördüğünüz oynayan yeri taktım. Bu ister istemez iğneyi sıkıştırıyor. Şimdi düzelttim onu arkadaşlar. Bunu zaten tamam. Şu an bu kısım tamam arkadaşlar. Mekanizmayı tutuyor artık. Sadece şura biraz yağsız olabilir diye yağ dökeceğim. Tamam arkadaşlar. Oraya, çünkü o bayağı bir sıkıştı. Birkaç kere arkadaşlar mekanizmayı çekiyorum. Çünkü o içeri komple yağlayıp rahatlaması için mekanizmanın. Şimdi arkadaşlar son birleştirmesi kaldı. Getiriyorsunuz. Arkadaşlar burada dikkat etmeniz gereken şurası tam oturması gerekiyor. Bakın tam sıfırlandı. Şimdi mekanizmanın şeyini takalım arkadaşlar. Kemeri takıyoruz. Sonra arkadaşlar şu gördüğünüz birleştirme yerini. Arkadaşlar bir söylediklerine göre bunu çevirdikçe bir yerden sonra böyle tık tık sesi veriyor. O mevsime şey olarak silahın kışın esnemesini biraz daha artırıyormuş bunu. Bir şey özelliği varmış. Bunu tam sıkıyoruz yine de. Çünkü bu kundağı tutuyor. Kesinlikle tam sıkılması gerekiyor. Şu an tamam arkadaşlar. Mekanizmanın sesi de gayet güzel. Çünkü yağlama bayağı faydalı oldu. Son olarak arkadaşlar tetik tertibatı zaten göstereyim. Bakın arkadaşlar. Şu şuradaki mandalı kullandığınızda bunu tam yerine getirebiliyorsunuz. Muhtemelen geldi. Arkadaşlar bu pim G üçlerde de var.
Tamam arkadaşlar. Şu an tamam. Bakın o mekanizmayı da tuttu. Şu an arkadaşlar yarın bir deneme atışı yapacağım. Kontrol etmem gerekiyor. Çünkü sürekli mekanizma sıkışıyordu. Şu an bakın arkadaşlar, ses ne kadar değişti. Bugünlük videomuz da bu kadar arkadaşlar. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olun arkadaşlar. Destekleriniz bizim için önemli. Görüşmek üzere.